Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Fiat Fiorino bir üç dizel inceleyeceğiz. Aracım arkadaşlar Self-Driving paket. Ee, Birçok paket özellikleri var bunlarda. En üst paketi Premium paket oluyor. En üst pakette, en üst paketten tek farkı arkadaşlar bunun koltuk ısıtma ve navigasyon özelliğinin olmaması. Bu tabii ki iki bin on altı model. O dönemin en full arabası buydu. O yüzden bunu tercih etmiştim. Sis farları var arkadaşlar. Ee, sis farları var. Navigasyon yok bunda. Koltuk ısıtma yok. Onun haricinde multiplayer ekranı, e, dokunmatik ve şöyle göstermem gerekirse dokunmatik şöyle bir ekranı var arkadaşlar. Hız sabitleme var ve sis farları mevcut. Şöyle arabanın arkasını da göstereyim size. Arkadaşlar şöyle bu aracın genelde ticari anlamda kullananlar var. Ben de ticari anlamda kullanıyorum. Bu aracın hemen bagajını da göstereyim. Birçok çekimde gördüm ama videolarda gördüm ama kimse bu arabanın koltuk kapanırkenki halini çekmemiş. Ben bugün sizlerle koltuk kapandığında da ne kadar büyük bir eşya taşıma alanı olduğunu gösteriyorum. Şöyle şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada ip var. İpi tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Bakın neredeyse bir oda kadar taşıma alanına dönüşüyor. Bu araç bir üç arkadaşlar. Bir de bunların bir dörtleri var ama bir dörtler hem benzin ve L P G'li oluyor. Bunda çekerken önce emniyet kemerini çekmeniz gerekiyor araya sıkıştırmamak için. Daha sonra koltuğu indirmeniz gerekiyor. Koltuğu şöyle çekiyorsunuz tekrar indirirken de. Emniyet kemerini tutuyorsunuz ve koltuğu kendinize doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Kapatırken de böyle kapanıyor. Benim aracımda herhangi bir ekstra bir şey yok. Full orijinal arabam. Bagajın açılıp kapanması da gayet mantıklı. Arka camlar arkadaşlar şöyle karartmalı siyah geliyor orijinalde. Herhangi bir değişiklik yok arabada. Jantlar da bu şekilde geliyor. Arabam biraz kirli ama idare edin. Burada da şöyle kendimi göstereyim. Bu camların da arkadaşlar kötü bir özelliği var. Ondan bahsedeyim size. Bu camlar hiçbir zaman tam bir şekilde açılmıyor. Şöyle kelebek cam sistemi var bunlarda. Şöyle bastırıp ittiriyorsunuz. Böyle sabitleniyor. Sadece şu kadar bir mesafe açılabiliyor. Kapatırken de böyle açıyorsunuz. Geri böyle yaparak kapanıyor. Arabanın arkadan bakınca şöyle bir ön konsol var arkadaşlar. Arabada klima ve klima sistemi mevcut.
Ön tarafı böyle. Şöyle göstereyim. Öne doğru gelip hemen detaylıca göstereceğim size. Arka tarafta yine böyle saklama alanları var arkadaşlar. Kapatırken şu kolu kapatıyorsunuz. Açırken buradan açıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şurada hemen küçük saklama alanı var. Ben bir seksenim arkadaşlar. Gayet yeterli bir şekilde rahatım. Koltuklarımda mesafem çok iyi. Araba zaten yüksek olduğu için kafam ile aram gayet açık yani. Bunda kafanızın değmesi imkansız neredeyse. Öne doğru geçelim arkadaşlar şimdi. Arabada dediğim gibi arkadaşlar sis farı mevcut. Kendiliğinden orijinal sis farlarıyla birlikte geliyor. Ama boş paketlerde sis farı gelmiyor arkadaşlar. Şöyle geçtim direksiyon konumuna da. Şimdi arkadaşlar bu araba acaba çok yakıyor mu? İşte bir üçlerle bir dörtler arasında ne kadar bir fark oluyor? Gidiyor mu, çekiyor mu diye bir sürü soru görüyorum internette ben. Şöyle başlayalım bakın sizlerle beraber de. Şu an arkadaşlar ben biraz sert kullanıyorum arabayı. yedi tüketiyormuşum ortalama. Sıfırlayalım. Hep beraber sizlerle birlikte kaç tüketeceğiz görelim. Benim için arkadaşlar müzik sistemi gayet yeterli. Ee, flash bellek takabiliyorsunuz. Telefonunuzu Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Ee, onun haricinde eğer M P G dosyası olarak şarkılarınızı indirirseniz de e, görüntülü bir şekilde bu ekranı görüntülü bir şekilde şarkılarınızın çalmasını sağlayabiliyorsunuz. Şöyle hemen ufak bir sesini de açayım. Gayet yeterli bence. Yani bir ticari arabada e, gayet yeterli. Bu arada bu araba şu anda iki bin on altı model. E, iki bin on altı model henüz otuz altı bindi. Ama bu arabanın e, şu anlık arkadaşlar vergisi biraz yüksek oldu açıkçası. Bir de bunların otomobil ruhsatlı olanları var. Onlar biraz daha pahalı. Ee, bana kalırsa mantıklı mı sen, sizce derseniz, hani otomobil ruhsatlı mı alayım yoksa kamyonet ruhsatlı bir Fiorino mu alayım derseniz, bu evet otomobil ruhsatlarının tek iyi yanı arkadaşlar, normalde bununla yüz onu geçmemeniz gerekiyor. Otomobilde de yüz yirmi geçmiyorsunuz, yüz yirmi beşi geçmiyorsunuz. Benim için yani on on beş kilometre hız için daha fazla para vermeye değer mi bilmiyorum. Bir de bu araba her yıl muayeneye giriyor arkadaşlar. Muayene ücreti var birazcık. Ee, bu arabanın M T V'si de arkadaşlar bin otuz iki lira. iki bin on altı model olmasına rağmen e, birinci taksiti bin otuz iki lira. Bir de öyle bir maalesef öyle bir vergilendirme koşulu var bu arabanın.
Şöyle klimayı da açayım. Hava birazcık sıcak gerçekten. Kliması da buz gibi soğutuyor arkadaşlar. Gayet mükemmel. Ben memnunum yani. Arabanın herhangi bir kötü bir şeyi yok. Sadece biraz vites aralıkları dar arkadaşlar. Yani beş vites olduğu için sürekli vites değiştirmeniz gerekiyor. Bir de dizel olduğu için yani böyle çok dik yokuşlarda, uzun yollarda falan araba bayılıyor gerçekten. Ama devirli kullanırsanız, devirli araba kullanmayı biliyorsanız sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma video olmayı, video pardon, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şöyle hemen ışıktan geçiyoruz ama umarım ceza yemeyiz. Tam geçmedim gerçi de. Bakın arkadaşlar, ben performanslı kullanıyorum. Eğer az yakmasını istediğiniz zaman iki bin devirde falan vites atarsanız az yakar zaten. Araba gidiyor yani arkadaşlar. Bastığınız zaman araba ben gitmem demiyor. Her zaman gidiyor. bir dörtler biraz daha güzel gidebilir ama bir dörtlerin bu yakıt ortalamasını yakalayamazsınız. Yani bu araba bir üç olduğu için gayet mükemmel gidiyor. Ee, yakıt ortalaması çok düşük arkadaşlar. Yani bundan daha az yakan bir araba var mı bilmiyorum açıkçası. Düzgün kullanırsanız eğer yakıt olarak çok az yaktırabilirsiniz bu arabaya. Şu anda mesela arkadaşlar yüz on falan gidiyorum. yüz on yüz yirmi gidiyordum. Şu anda yakıt ortalamam sekiz nokta yediye düştü. Hemen sizlere cruise kontrolü de açayım. Buradan arkadaşlar kolu çeviriyorsunuz ve üç saniye basılı tutuyorsunuz. Otomatik olarak kendini sabitliyor. Şu anda yakıt ortalamam yedi nokta altı, birazdan düşecektir. Sabit böyle seksen gidersem yakıt ortalaması gayet düşer. Evet, güzel bir manzara eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Klima açık arkadaşlar, şu anda altı nokta dokuz tüketiyor. Tabii ki düşecek bu birazdan. altı nokta sekize düştü.
altı nokta üç. Ben dörtlere kadar düşürüyorum arkadaşlar genelde bu arabayı. Ortalama tüketimim benim beş. Hani ben sürekli şehir içi kullanıyorum. Bundan kaynaklı bazen artıyor ama abilerimiz inşallah beni ezmez. Evet, tamam. Kurtulduk abilerden. Bir ticari arabada açıkçası olabilecek her şey var bence. Yani e, multimedya ekranı benim için önemli. Yolda giderken şarkı dinleyebilmek önemli. Ses sistemi gayet yeterli. Sonuçta bir ticari araba. Tabii ki de üst sınıf arabalarla karıştırmamak lazım. Kliması gayet güzel bir şekilde soğutuyor. Gayet güzel bir şekilde ısıtıyor. Yani airbag var. Mükemmel bir araba bence. Yakıt olarak zaten az. Bagajı gayet büyük. Bir yerden bir yere gittiğiniz zaman da gayet işinize yarayan bir araba. Bence alınabilecek e, mantıklı arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Yani tabii ki de bir Volkswagen Caddy değil, bir Ford Courier değil ama fiyatına göre bence parasını hak eden en nadir otomobillerden bir tanesi. Değer görmüyor belki bu Fiorino pek ama gayet yeterli bir araba benim için. Ben gayet memnunum arkadaşlar. Hani bazen böyle uzun yola falan çıkıyorsanız sürekli uzun yolda yetmiş seksen e, gayet üzmeyecek, yakıt olarak da sizi çok konforlu götürebilecek bir araba bana kalırsa. yüz yüz on bu hızlarda sizi üzmüyor. yüz ondan sonra tabii ki de rüzgar sesi almaya başlıyor arkadaşlar ama ona da yapacak bir şey yok. Sonuçta bu arabada gidip de bir milyona aldığım bir Volkswagen Caddy değil. Sonuçta dört yüz bin liralık, üç yüz elli dört yüz bin liralık bir araba. Bu yetmiş beşlik arkadaşlar bu arada. Bir de bunların doksanlık versiyonu var. Benimki yetmiş beş, yetmiş beş H P'lik. Tekrar devreye aldım. Bakalım böyle güzelce gidiyoruz. Ben genelde arabayı arkadaşlar hem şehir içi kullanıyorum. Uzun yola pek gitmiyorum. Ee, şehir içinde de hiçbir şekilde böyle çok fazla yakıt tüketimi olan bir araba değil bana göre. Bagajını da kullanıyorum. Genelde yük yatıyorum. Gayet güzel bir araba.
Şu anda ortalama tüketimi beş nokta yedi arkadaşlar. Tabii ki biz birazcık yolda gazladık. Gereken yüz on, yüz yirmi, yüz otuz falan civarlarında gittiğiniz zaman bu arabalar arkadaşlar iki bin devirden sonra turbo açıyor. Turbolu oldukları için turboyu açtığı zaman direkt zaten benzini içiyorlar maalesef. Motor beyni küçük, motor beygiri küçük olduğu için araba zorlanıyor. Zorlandıkça daha fazla yakıt yakıyor. Bu da yakıt tüketimini art-, arttırıyor arkadaşlar. Hani yine yorumlarda belirttiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayabilirim. Bu arabayı otuz altı bin kilometreden beridir hep ben kullanıyorum. Sadece ben bindim. Gayet ben sevdiğim bir araba açıkçası. Hani başka arabalarda olmasına rağmen ben genelde bu arabayı tercih ediyorum. Yakıt olarak da beni üzmüyor. Rüzgar sesi alıyor arkadaşlar yüz onu geçtikten sonra. Şöyle beş buçuğa düştü. Bakın biraz daha devam edersem dört buçuğa kadar düşüyor bu araba. Ben size birazcık e, hızlanayım. Şöyle rüzgar sesinden bahsedeyim. Bakın siz de umarım alabilirsiniz rüzgar sesini. Başladı şu anda. Ooo diye bir rüzgar sesi almaya başlıyor. doksanı geçince, yüze gelince falan arkadaşlar rüzgar sesi almaya başlıyor. Ee, o da sanırım birazcık şu tarafımın deniz olmasından kaynaklı biraz rüzgar etkisi var ama normal yolda da arkadaşlar yüz yüz onu geçince hemen rüzgar sesi almaya başlıyor araba. Birazcık da performanslı kullanayım arkadaşlar sizin için. beşinci vitesteyim. Herhangi bir şekilde bir şey yapmıyorum arabaya. Gaza hafifçe dokunuyorum. Araba direkt yüz yirmiye geliyor. Frenleri de benim için gayet yeterli. Gittiği kadar da durabiliyor arkadaşlar. Yani kalkıp da Brembo fren sistemi yok sonuçta bu arabada. Diğer arabalarla da karıştırmamak lazım gidişini. Gayet yüz otuza yüz kırka hemen geldi bakın arkadaşlar. Evet, abimiz yola atlıyor birazcık. Ondan dolayı biraz yavaşlamak zorunda kaldım. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumda belirtmeyi lütfen unutmayın. Çünkü ben sizin isteklerinize göre video çekiyorum. Bu aslında bir deneme amaçlıydı. Bakalım eğer beğenirseniz arkadaşlar videoların devamı gelecek. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.